Selam arkadaşlar, ben Burak. Bugün çok güzel bir videoda daha karşınızdayım. Bugün Malibu Roleplay'deyiz. Yanımda Malibu Roleplay'in kurucusu var.
Hoş buldum, merhabalar.
Öncelikle sunucunun konseptinden bahsedebilir misiniz biraz?
Evet, global konsept İstanbul'da geçmekte. Türkçe, sesli.
Tamamdır. Arkadaki arabaların olayı nedir peki?
Olay şu, siz ve sonraki tanıtımlardaki arkadaşlar için 3 tane çekilişimiz bulunmakta. Bu sunucu açıldıktan yani 15 Temmuz saat 19.00'da sunucu açılmadan bir saat önce şeyimiz başlayacak, çekilişlerimiz yani açıklanacak. Discord sunucumuza katılıp en yukarıdan çekiliş odasından çekilişe katılabilirler.
Tamamdır. Discord zaten açıklamada var. Sistemlere geçelim o zaman bize baştan.
Evet, sistemlere geçmeden şuradaki map'leri de göstereyim. Sosyal map'ler, çardaklar mevcut için vesaire. Sonrasında sana sistemimizi göstereyim. Tur sistemimizi. Bir dakika çekiyorum hemen seni.
Tamam.
İllegal birlikler için en önemli bir sistem diyebiliriz şahsen. Getiriyorum. Seni şöyle çektim. Seni bir de birliğe alayım ben. Bir saniye bekle.
Tamam.
Burak Ceylan. Üyeyi davet et. Burak Ceylan. Şimdi buraya gelip üstüne gelip istersen o dediği komutu yaz. Bölge, işgal.
Yazdım. Bir bar çıktı.
Burada bölge işgal edilirken şöyle F11'e basarsan eğer işgal altında olup olmadığını gösteriyor. Kime ait olduğunu gösteriyor. Yani bu bölgeler toplam olarak 10 tane mevcut.
Ha.
Yani bunları azaltabiliriz, çoğaltabiliriz. O fark etmez. Lakin buralarda şöyle bir mantık bulunmakta. Yani sen bu bölgeyi ele geçirdikten sonra yani burada satılan uyuşturucular, silahlar, yani IC olarak burada ticaretini yapabilirsin. Her türlü.
Ha, tamamdır.
Yani
Bu 10 dakika mı sürüyor işgal etmek?
evet, 10 dakika sürüyor. Şöyle bir mantık da söyleyeyim sana işgal etmenin. Haftada bir işgal edilebilecek ve bunun günde bir saati olacak. Misal öğlen 13.00'da başlayıp akşam saat 9'da bitecek. <clears throat> Yani bu sayede nasıl diyeyim, her gün çatışma yerine haftanın bir gün çatışma ve o bölgeyi elinde tutmamız lazım. Misal bu bölgeye Ballas yerleşti diyelim. Ballas buraya ele geçirdi. Sonrasında başkası gelip veyahut da Kara ailesi gelip burayı işgal edebilir yani. Burayı işgal edenlerin de şöyle bir avantajı var. IC olarak para kazanıyorlar. Artı olarak da burada başka bir şey satmak isteyenlerden kira alabiliyorlar. Veyahut da yerleşmek isteyenlerden kira alabiliyorlar. Yani o artı yönleri mevcut. Eksi yönleri ise polis baskın atabilir. Yani silah shot fire sistemimiz bulunmakta. Polis her an baskın atabilir silah sıktığında.
Ha, bayağı iyi olmuş.
Aslında sana şey de göstereyim. Bak F11 at istersen. Geçmeden Turf'un son şeysini göstereyim. Burası ait olarak gösteriyor şu an. F11'de de.
Aynen onu gördüm zaten. Adı değişti.
Burada sen gezdir istersen, şöyle bir gez. CGK, İM açık. Sonrasında ne derler, işkur için çalışacak adam açık. Belediye binası açık. Yani çöpçü olarak da çalışabilirsiniz. Anlatabiliyor muyum yani? Bizim amacımız rol döndürmek. Yani trollere de karşıyız şahsen sunucu olarak. Köpeklerimiz bulunmakta legaller için. Yani legaller hiçbir şekilde boş kalmayacak ve nasıl diyeyim, sabah 7'de girip akşam 8'de çıkacak veyahut da 12.00'da çıkacak şekilde yani hazırlandı şahs. Yani bütün oyuncular rolleri damarlarında hissedebilir, anlatabiliyor muyum? Sonrasında sana şundan bahsedeyim bir de.
Öteki yerini de çekeyim bir dakika. Şu an seni çekiyorum mesela. Arabayla gezelim hem de ben anlatmaya devam edeyim. İstersen sen sür veyahut da ben süreyim, fark etmez. Sen sür istersen. Aynen.
Tamam.
Şimdi illegal olarak ekipler geldiğinde ilk başta bir nasıl diyeyim para kazanmak için meslek yapmak zorunda kalıyorlar yani. Biz bunun önüne biraz daha olsa geçtik yani sıkılmamalar açısından oyuncularımız ve ekiplerimizi. Şöyle illegal baron olarak ilk başta bir üst yönetimden arkadaşlar olacak. Sonrasında güçlenen ailelere göre değişir bu. Yani bizde hiçbir zaman şu yoktur. Yani fark ediyorsunuzdur diğer sunucularda nasıl diyeyim. Siz barona bir şey yaptığınız zaman direkt jail uygularlar trollden veyahut da başka bir şeyden. Eğer eliniz güçlüyse bizim sunucumuzda baronu devirebilirsiniz. Zaten biz de onu planlıyoruz yani. Baron dediğin yani oyuncular yönetmeli. Üst yönetim tarafından yönetilse AP'ler vesaire de başka şeyler oluşuyor zaten. Yani o konuda. Eğer siz illegal olarak ilk geldiğinizde sunucuya meslek yapmaktan sıkıldığınızda barona mesaj gönderebiliyorsunuz. Zaten baronun adamları şehirde gezecek sunucu açıldığında. Sunucu açıldığında baronun adamlarına ulaşıp baronla bir toplantı düzenleyip yani özel görüşme düzenleyip ondan görevler isteyebilirsiniz. Uyuşturucu satışı veyahut da silah satışı gibi şeyler isteyebilirsiniz. Yani o konuda her zaman desteğimiz açık. Yani hem rol döner hem para kazanırsınız hem sunucuda vakit geçirirsiniz. O konuda sizi bilgilendireyim. Sonra bir de donate şeylerine geçelim, donate işlemlerine. Şöyle ne derler ona, şirket üzerinde ilerlediğimizden dolayı Malibu adında orada faturalarınız kesilmekte donate aldığınızda. Bunların bir de geri iadesi oluyor. Size nasıl diyeyim? Beğenmediğiniz veyahut da aksi bir durum oldu, oyunu bırakacaksınız veyahut da başka bir şey. Yani onun 3 hafta içinde geri iadesini sağlıyoruz her türlü. Ve şu artı yönden de şu mevcut. Eğer sunucu sizi aldıktan sonra kapanma gibi bir ihtimali olduğunda yani bu hatadan dolayı ise size geri iade bulunmuyor. Lakin kendi isteğimizle kapatırsak sunucuyu geri iadeleriniz bulunmakta fatura üzerinden alışveriş yaptığımızda. Zaten çoğu sunucu da fatura kesmiyor ve donate'leri alıp nasıl diyeyim kapatıyorlar direkt donate'leri vesaire alıp. Yani bizde para önemli değildir şahsen. Herhangi bir sıkıntı FPS sorunu yaşamazsınız. Misal Burak Ceylan şu an kaç FPS alıyorsunuz?
ENB açık şu an 90 falan alıyorum.
Aynen ENB açık olduğu halde 90 FPS. Misal ben 7-8 yıllık bir oyuncuyum. Benim bilgisayarım aşırı kötü ve şu an aldığım FPS 70-80 yani en kötü tost makinesi bile diyebiliriz şahsen. Yani FPS konusunda her zaman ne derler en ön planda ben mevcutum. Yani FPS her zaman aşırı iyi olur. Yani ya dersiniz ki FPS'i modlar vesaire yok. Modlarımız da mevcut. Yani en güzel şekilde her şeyi yapmaya hazırlandık. Hazırız da 15 Temmuz'da da bunu göstereceğiz şahsen. Sonra bir belediye oy verme sistemimiz mevcut başkanlık olarak. Misal şunu öyle anlatayım size. Göstermek değil de yani onu zaten 15 Temmuz'da görürsünüz. Bir 20 Temmuz gibi başkanlık seçimlerimiz olacak. Misal ben Grove Street olarak liderim çetenin. Sonrasında gidiyorum ailelerle vesaire konuşup yani gizli illegal olarak ben de aday olabilirim veyahut da legallerden polislikte çalışmış bir adam o da aday olabilir. Yani çevreye bağlı. Yapacağınız rollere bağlı.
Ve illegal olarak baron konusunda da size şöyle anlatabilirim. Baronu nasıl diyeyim, sevmediğiniz, indirmek istiyorsunuz, bir şeyler yapmak istiyorsunuz. Yani başta siz oturmak istiyorsunuz. Diğer ailelerle özel toplantı düzenleyip onları kendi yanınıza çekip ona silah baronu, diğerine uyuşturucu baronu gibi şeyler teklif edip siz oturabilirsiniz.
Sesin kesildi.
Ama lakin elinizin güçlü olması lazım ve bu durumda yani herhangi duruma açık olabilirsiniz yani. Diğer sunucular gibi troll deyip 300 dakika, 600 dakika jail'lemeyiz. Biz. Olarak gün etkinlik sorumluluğumuz bulunmakta. Günde aktif bir şekilde 6 veya 7 etkinlik yapacak şekilde. Yani bu durumu da abartmayacak şekilde. Mesela bakıyorum şöyle, etkinliklerde 2 milyon, 3 milyon veren adamlar var. Yani bu ekonomiyi bozmakta biz ekonomimiz nasıl diyeyim? Türkiye ekonomisi gibi diyebiliriz. Yani herhangi bir artış veyahut da eksilme gibi bir şeyler olacak. Ona göre de meslek fiyatları olsun, şeyler olsun artık değişecek. Yani mal varlık olarak da zaten ilk hafta olarak mal varlık veriyoruz ilk haftalarda. %70 mal varlık vermekteyiz. Yani maksimum bunun bir de değeri var. Maksimum silah olarak Uzi veriyoruz. Para olarak da 2 milyon para vermekteyiz maksimum. Araç olarak da 2 araç. Sonrasında işte nasıl diyeyim size, mapler konusunda güzel maplerimiz mevcut. Aileler birlik sayısına göre, yapacağı rollere göre maplerini yükleyip veyahut da onları map yapmakla uğraştırmayıp kendimiz map yapmaktayız yani. Oyuncularımıza her zaman önem vermekteyiz bu konuda. Meslek olarak güzel mesleklerimiz bulunmakta, yapılmakta. İllegal meslekler şu şekilde olacak. Yani F11'de belli olmayacak. Lakin Discord sunucumuzda, IC kanallarda infoları verilecek. Ve şu şekilde siz orayı bulduğunuzda, meslek yaptığınızda polis baskın atarsa eğer, yani orayı kaldıracağız, yani değiştireceğiz IC olarak. Hayvan mantığı diyebiliriz şahsen. Kamyon taşımacılığı, taksicilik, yani aktif olarak taksicilik misal. Yani çoğu sunucu kullanmıyor ve araçları olmadığı için bazı oyuncular diğer sunucularda onları taşıt olarak kullanıyor. Biz bunun önüne geçip taksiciliği aktif bir şekilde kullandıracağız. Yani ehliyet sistemimiz de bulunmakta. Ehliyet alıp şey yapacaksınız. Yani gündelik 1-2 saat arayla çevirmeler olabilir. Sonrasında jandarmalarımız aktif olacak jandarma ekip geldiğinde. <laughs> Şehir dışına jandarma bakıp şehir içinde polis bakacaktır bu durumda. Yani ehliyet de önemli bir kısımda şu an. Şimdi burada Burak, sana anlatayım ben. 4 adet masa ne derler, kumar çeşidimiz bulunmakta. Buralardan diğer sunucularda bakıyorum şöyle, illegal ekipler kumarhane açıyor aileler veyahut da başka bir şey açıyor. Yani onlara koyamıyorlar, böyle bir sistem mevcut değil onlarda. <coughs> Diğer sunucularda. Kanka bir dakika baştan başlayalım. Ya soluk sola kaldım, anlatamadım. Bir dakika bekleyip baştan başlayalım.
Ha, başlayalım kanka şimdi. Okey. Şimdi Burak, diğer sunucularına bakıyorum şöyle. Yani illegal ekipler kumarhane veyahut da başka bir şey açtığında şöyle masa bulunmuyor. Yani bu kumar legal olarak açmak isteyenler, yani legal olarak çalıştırmak isteyenler devlete aysi miktarda para ödüyor. Lakin illegal olarak açıp, yani nasıl diyeyim, illegal olarak açtığınızda ise şöyle bir durum bulunmakta. Yani bunu saklamalısınız. Biz masaları istediğimiz yerlere kurabiliyoruz. Şu anlık burada bunlar. Yani tanıtımdan sonra kaldırılacak. Yani illegal olarak çalıştırırsanız eğer polis baskınında veyahut da başka bir şeyde yani yakalanırsanız IC miktarı bir ceza yersiniz. Veyahut da IC hapsi yatarsanız onu bilgilendireyim oyuncular için. Burada misal sen otur, sana para vereyim ben biraz.
Tamam, deneyecek miyiz?
Aynen deneyelim seninle. Tamam. Gel otur istersen bir.
Oturdum.
Masaya. Ne kadar bahis yapmak istediğini, beslemek istediğini soruyorsun. Minimum bunu ayarlayabiliyoruz ne kadar yatırmak istediğini. Oradan ekrandan o barı seçip şey yapabilirsin. Ben 2000 yatırdım sen.
Ben de 2000 civarı yatırdım.
Oynamayı biliyorsun değil mi? Yanlışlıkla olmasın.
Ne?
Oynamayı biliyorsundur umarım bak.
Yo, ben <laughs> bilmiyorum valla.
<laughs> Bilmiyor muydun? Tamam, sıkıntı yok. Yani bu, bir rastgele bassan ne olur yani, o fark etmez. Yani oyunu hep şu aralar kumarlar şey olduğu için yani ben de bunun içine biraz düştüğüm için eklemeyi düşündüm. Şahsen iyi de bir sistem kazanmak için. Sıra mesela bana geldi. Ben de 9 bulunmakta. Buradan hepsini yatırıyorum, veriyorum karta. Yani böyle bir şey. Bunu ben de anlamıyorum bu sistemi. Diğer sisteme geçelim istersen. Gel sen de Çarkıfelek'e geçelim. Burada Çarkıfelek bulunmakta. Ne kadar yatıracağın veya saatte soruyor. Oradan tıklayabilirsin.
Çarpı 20'ye tıkladım.
Oluyor mu şu an? Oynuyor musun?
Yok. Neye tıklayacağım ben pek anlamadım da.
Bana sor istersen şey Çarkıfelek'i bile ben dedim.
Ha. Şimdi anladım.
Dönmekte mi çark?
Yok. Bir şey koyuyorum ama dönmüyor.
Ha, para koyuyorsun. Onu bile
Hepsini mi koymam lazım?
hepsine para koydum. Sana şöyle anlatayım sistemine. Misal orada kaç x var? 1x var, 5x var. Yani 5x'in üstüne ne kadar para yatırırsan şu an yani neyin üstüne yatırırsan o çark geldiği zaman mesela 5x'e mi yatırılır?
Ha, çeviriyorum.
5x yani 500 koyduysan 5x, 5 ile çarpıyorsun 5. Yani o mantıkla çark feleğin burada.
Hiçbir şey kazanamadım.
Burada mesela Blackjack bulunmakta. Yani ben bunun biraz hastasıyım da Blackjack'in. Oynamaya başladım. Göster arkadaşlar.
5000 oynadım mesela.
Bu animasyonları görüyorsun değil mi? Mesela padding, kart atışları, kart alışları. Mesela 10.000 kazandın şu an.
Aa, kazandım mı?
Evet, 10.000 kazandın şu an.
Rastgele bir şeylere bastım da.
Gel istersen bir de pokere bakalım sen.
Misal burada yatır kanka, neyi üstüne yatırmak istiyorsan. Mesela 100 coin yatırabiliyorsun. Alttan seçiyorsun kaç coin yatıracağını. Mesela 500 coin ona koydum ben. 500 coin daha koydum. Böyle yatırıp şey yapabiliyorsun. Kırmızılara vesaire de. Fark etmiyor. Mesela 40 saniye sonra başlayacak diyor. Yani bu kumar sistemimizi bu arada yani belli ailelere koyacağız. Anlatabiliyor muyum? İllegalde ve bunun da bir parası olacak tabii ki bu parası.
Ha.
<laughs> Bu sayede hem gelir kazanacaklar ve burada kaybettikleri paralar o kişinin üstüne yapıldığı için direkt o kişiye aktarılıyor para. Yani hani para gelmiyor şöyle böyle oluyorlar ya diğer sunucularda başka sistemlerde.
Aynen.
Yani misal burada kaybettiysen o 5000 lira sana geliyor ve oradan aldıkları coin direkt sana geliyor. Ve son olarak da şey sistemimiz de mevcut. Bu oynasın. Ya anlatayım ben. O daha eklenmedi. Editleniyor şu an. Yapılıyor yani. Aviatör sistemimiz de mevcut. Aviatör güzel bir sen legalde de illegalde de. Yani legaller de bu oynayabilir bu arada. Yani aviatörde de aynı mantık. Aviatör zaten kısaca biliyorsunuzdur. Bilmeyenler için açıklayayım ben tekrardan. Ve çarkın şu anda dönmekte. Sen bunu gösteriyorsun zaten. Yani aviatörde belli miktar bahis yatırıyoruz.
Aynen.
Uçak yani oran o üzerine kalkıyor ve belli bir orandan sonra kayboluyor, yani uçup gidiyor. Ve o oranda eğer tıklarsanız uçak gitmeden yani o parayı kazanıyorsunuz aslında. Yani kumar konusunda da yani bir tık ilerideyiz para katlama konusunda. Yani para kazanma konusunda illegal ve legal kişiler bunu tercih edebilir. Polis olsun, polis de oynayabilir. Veyahut da hastanedeki doktor da oynayabilir. O fark etmiş bir şekilde. Yani kumar sistemimiz de bu şekilde mevcut.
İkimiz de kaybettik galiba.
Aynen. Onu fark ettim. Para gitti biraz. Misal olarak sana şuraya da çekeyim. Demin de bahsettiğim gibi başta. İşkur map'imiz bulunmakta ve buraya legal olarak Discord'dan forum geçilip buraya işçi alınacak. Ve burada işçilerin maaşı nasıl diyeyim? Legaller için hem belli miktar maaş veriyoruz tabii ki. Yani illegaller nasıl para kazanıyorsa legaller de aynı şekilde parayı kazanacak burada. Hani öyle anlatayım ben yani. Oturduğun yerde para kazanıyorsun iş burada. Yani veyahut da çalışan değil de misal buraya legal yeni girmiş biri olarak gelirsen eğer tek başınaysan gelip buradan çalışan arkadaşlar başvuru yapıp sonrasında maksimum süre içi 2-3 gün iş günü içinde sana cevap gelir. Yani burada nasıl diyeyim IC olarak telefon numaranı alıp yani bunun içinde sana iş çıkar. Misal İEM'de mi iş var? İEM'e veriyorlar. Yani bunun süresi de gerçekte olduğu gibi 6 aydır yani iş öğrenmek amaçlı. Veyahut da çöpçülük veyahut da madencilik, dikişçilik. Yani dikişçilik sistemlerimiz de mevcut. Onu da size söyleyeyim. Elbise dikip para kazanabiliyorsunuz. O meslek de mevcut size.
Arkadaşlar video ve sunucu buraya kadardı. Umarım ikisini de beğenmişsinizdir. Sunucunun iletişim bilgileri Discord ve IP adresi olmak üzere açıklama kısmında bulunmakta. Sunucuya gelmeyi unutmayın. O zaman görüşmek üzere ve bay bay.